Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yılmaz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Akinatöre e, Popy'i bilmeye çalışacağız. Bakalım bilebilecek mi? E, bizden oyuncu bilgisi olarak yaş istiyor. Yaşım on üç. Oyna. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin gerçek hayatta var mı? Evet. Karakterin futbolcu mu? Hayır. Karakterin erkek mi? Popy erkek değil. Evet, erkek değil. Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Ee, eskiden şarkıcı olduğu için, yani şarkı söylediği için ben bunu şarkıcı olarak yapacağım. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin uzun ömürlü mü? Bilmiyorum. Karakterin hiçbir televizyon şov, şovunu sunmuş muydu? Hayır. Karakterin Hollanda'da mı yaşamakta? Bilmiyorum. Karakterin lise öğrencisi mi? Bilmiyorum. Karakterin hiç terk edildi mi? Bilmiyorum. Ona bir kere daha doğru tahmin. Kim olduğunu biliyorum ama çocuklar için uygun olduğunu sanmıyorum. Oo, akıllısın o zaman. Biz de şöyle yaparız. Biz senden daha akıllıyız. Geri gelsene ya. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Ee, şimdi tekrar şuraya bir Akinator yazalım. Akinator. Evet. Tekrar girelim. Ve bu sefer yaşımızı yirmi yapalım. Yeter herhalde yirmi. yirmi diyelim. Ee, karakterin Türkiye'den mi? Tekrar arkadaşlar şey e, Popy'yi. Karakterin Türkiye'den mi? Hayır. Dur bir dakika. Düzelt, bilmiyorum. Bilmiyorum. Karakterin bıyıklı mı? Hayır. Karakterin iki gözü mü var? Evet. Karakterinin cinsiyeti bayan mı? Evet. Karakterin gerçek hayatta var mı? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterinin adı yabancı mı? Evet. Karakterin A bildi. Karakterinin Illuminati ile ilgisi var mı? Tabii ki. Bildim. Karakterin şarkıcı mı? Evet. Karakterin lise öğrencisi mi? Bilmiyorum. Karakterin dinlemeyi seviyor mu? Ben ne bileyim oğlum. Karakterin Müslüman mı? Hayır. Karakterin tek mi yaşıyor? Bilmiyorum. Karakterin hiç terk edildi mi? Bilmiyorum. Karakterin hiç estetik yaptırdım mı? Bilmiyorum. Karakterin derken Ted Poppy. Singer, e, şarkıcı ve YouTuber'mış. E, hemen tekrar oynayalım. Dur. Evet. Aferin, bildim. E, bu sefer arkadaşlar Orkun Işıtma Orkun Işıtmak'ı bildirmeye çalışacağız. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Hayır. Karakterin Türkçe konuşabiliyor mu? Evet. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin saçını hiç boyattı mı? Evet. Karakterin köpeği var mı? Evet. Yok. Bir dakika.
Evet, bilmiyorum bunu. Yani tam olarak yani izliyorum da tam olarak bilmiyorum. Karakterin İrlandalı mı? Hayır. Karakterin çok küfür eder mi? Hayır. Karakterin tek mi yaşıyor? Bilmiyorum. Karakterin Küçük Ağa dizisinde psikopat bir psiko. Karakterin Küçük Ağa dizisinde bir psikopatı oynadı mı? Hayır. Karakterin bir futbolcu mu? Hayır. Karakterin Arka Sokaklar dizisinden mi? Hayır. Karakterin karakterinin evlilikle alakası var mı? Bilmiyorum. Karakterin Mario Mario oyununda var mı? Hayır. Karakterin seslendirme sanatçısı mı? Hayır. Oo, bilemeyince kızıyor arkadaşlar. Karakterin bir takımın üyesi mi? Hayır. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin gözlüklü mü? Hayır. Karakterin on sekiz yaşından küçük mü? Hayır. Büyük, yani büyük diye biliyorum. Karakterinin babası öğretmen mi? Bilmiyorum. Karakterin hayranlarına Simler mı deniliyor? Hayır. Karakterin İngilizce şarkılar söyler mi? Herhalde. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Oo, bilemedin abi, tamam bırak işte. Pes et. Karakterin bir klipte oynadı mı? Hayır. Karakterin saçları turuncu mu? Hayır. Karakterini öldürmek isteyen biri oldu mu? Bilmiyorum. Ama olmamıştır. Hayır. Abi bildi. Vallahi bildi. Bu sefer kimi yapsak? Yine bildi. Helal olsun. Bu sefer kendimiz yapacağız. Ama olmayacak. Yani biliyorum. Kendim yapacağım. Karakterim bir erkek mi? Evet, erkeğim. Karakterim bir YouTube'dan mı? Evet. Karakterin saçını hiç boyattı mı? Boyatmadım. Ee, oyun videosu çekiyor mu? Evet, çekiyorum. Karakterinin sakalı var mı? Hayır, yok. Karakterin gözlük takıyor mu? Evet. Karakterinin YouTube'da bir milyondan fazla abonesi var mı? Ama isterdim de yok yani. Karakterin oyun portal kanalıyla ilgisi var mı? Hayır. Karakterin ablası, yani ablam yok. Evet. Yani hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Başkası olarak yapacağım bunu. Hayır. Karakterinin birçok dövmesi var mı? Hayır. Karakterinin kılıcı var mı? Hayır. Karakterin küçük erkek kardeşi var mı? Evet, var. Küçük bir kardeşim var arkadaşlar. Karakterin Merlin'de oynadı mı? Oynamadım. Karakterin gözlüklü mü? Bunu iki defa soruyorsun. Evet, gözlüklüyüm. Karakterin Minecraft'ta ilgisi var mı? Evet. Karakterinin abisi var mı? Abim yok. Karakterinin kardeşi var mı? Evet, kardeşim var. Karakterin kirli sakallı mı? Hayır. Benim sakalım yok oğlum. Karakterin sürekli ölüyor mu? Bu ne alaka? Hayır. Karakterin şişman mı? Hayır, değilim. Karakterin bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu mu? Hayır. Karakterin on dört yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin adı senin adınla aynı mı?
Evet. Hayır lan, hayır. Düzelt, başkası olarak yapacaktım. Hayır. Karakterin seni bizzat tanımakta mı? Hayır. Karakter... Hayır değil. Yanlış bildim diyor dostum. Hayır diyelim. Devam edelim mi? Evet edelim. Karakterin on beş yaşından büyük mü? Hayır değilim. Karakterin YouTube sayesinde ün, sayesinde mi ünlü oldu? Ee, yani YouTuber olmayı hedefliyorum ama ünlü değilim yani. Bilmiyorum. Karakterin senin, senin bir arkadaşın mı? Hayır. Karakterin Poyraz Karayel dizisinde mi oynadı? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Yani sayılır. Karakterin lakabı Reis mi? Kesinlikle Ahmet Reis söylüyor da hayır. Tabii ki hayır. Karakterin çocuk mu? Evet çocuğum. Karakterin iki ismi var. Evet. Karakterin anne ve babasıyla mı yaşamakta? Evet. Karakterin uzun saçlı mı? Herhalde. Yani biraz uzun saçlı arkadaşlar. Karakterin erkek kardeşi var mı? Bunu da iki defa soruyorsun. Evet var. Karakterin polis rolü oynadı mı? Soru otuz yedi oldu. Hala bilemedim Akinator. Karakterin polis rolü oynadı mı? Hayır. İkinci adı Maria mı? Hayır. Karakterin Need for Speed oyun serisinden mi? Hayır. Karakterin StarCraft'tan mı? Hayır. Karakterin sevgilisi var mı? Hayır. Karakterin aynı soyadına mı sahipsin? Hayır. Karakterin ana dili İspanyolca mı? Hayır. Oho, bilemiyor ya. Karakterin Ankaralı mı? Hayır. Karakterin kırmızı bir ördek mi? Hayır, değilim. Karakterin birlikte vakit geçirir misin? Oğlum, geçirmem. Yani başka biri olduğu için, yani mesela başka biri olarak yapıyorum. O yüzden hayır. Karakterin gözlük kullanıyor mu? Evet. Karakterinin P R cingi var mı? P R cingi ne ya? Hayır. E, karakterin lise öğrencisi mi? Hayır. Karakterin saç uçları renkli mi? Hayır. Karakterin Baran Kadir Tekin. Hayır değil. Devam edelim mi? Ya etmeyelim, sıkıldım ya. Hayır. Tamam. Hayır hayır hayır, hiçbiri yok. Ee, karakterin listede yok. İsim. Hemen arkadaşlar ismimizi yazalım. The Cool Gamer. Gönder. Ve nerede? Gamer değil. Gaming. Allah Allah.
Nerede abi? The Cool Gamer, The Cool Gaming, Cool Gamer. Hayır, yok. Açıklama. Açıklama yok. Ha. O zaman açıklamaya YouTube yazalım. YouTube yazalım. Evet. Gönderelim. Bravo. Beni mağlup ettin. Tabii ki. Yani. İşimiz bu. Alkışlıyor bir de. Evet arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.